Do detyrohesh të mbetesh i martuar me mua për jetë.
Fragmandaki bu sözler bize yeni bölümde duyguların iyice karışacağını, kararların ise herkesin kaderini etkileyeceğini fısıldıyor. Londra meselesi artık sadece bir yolculuk değil, adeta bir tehdit haline geliyor. Gitmezse sözleşme bozulacak, giderse istemediği bir evliliğin içinde kalmaya mahkum olacak. Aydan'ın bunu yapıp yapamayacağı sorusu aslında cevabını çoktan bulmuş gibi. İsterse yapar, çünkü bu oyunda duygular kadar güç de konuşuyor. Diğer tarafta Mercan ve Ateş cephesinde sessiz ama derin bir fırtına var. Ayrılık bir çözüm gibi sunulsa da, aslında kıskançlığın ve korkunun sonucu olduğu açıkça hissediliyor. Ateş Mercan'ı göndermiyor çünkü sevmiyor değil, tam aksine onu kaybetme korkusuyla yanlış bir yol seçiyor. Ama fragmanda söylendiği gibi, uzak kalmak onları koparmayacak, daha da birbirine bağlayacak. Kavuşamamak ise ateşi içten içe yıkacak. Konak, aile, geçmiş ve sorumluluklar arasında sıkışıp kalan karakterler için her karar bir fedakarlık demek. Benden kurtulacağın günü mü sayıyordun? Cümlesi bile geçmişte yaşanan kırgınlıkların hala taze olduğunu gösteriyor. Nezir meselesi ise kıskançlığı ve güvensizliği daha da alevlendiriyor, taraflar birbirini incitmekten çekinmiyor. Finale doğru gelen o sert sözler, bu hayatta senden daha çok nefret ettiğim kimse yok, ifadesi, aslında nefretin ardına saklanmış büyük bir hayal kırıklığını yansıtıyor. Ve en can alıcı an, karar sorusu. Evet mi hayır mı? Gitme mi denecek, yoksa suskunluk mu seçilecek? Ben de onu söylemeye geldim, cümlesi ise yeni bölümde dengeleri tamamen değiştirecek bir itirafın habercisi gibi duruyor. Yeni bölümde gözyaşı, yüzleşme ve pişmanlık bol olacak gibi. Karakterler ya kalplerini dinleyecek, ya da hayatlarının en büyük hatasını yapacak. Daha fazla dizi yorumu ve güncel fragman incelemeleri için abone olmayı,